Bakmayın suskunluğuma benim. Dertlerin dibinde, isyanların arefesindeyim. İçimde kopan onca fırtınaya rağmen hala susuyorsam, bilin ki sitemim sizlere değil. Benim kavgam söküp atılası yüreğimledir. Öfkem inanmışlığıma değildir. Herkesi kendim gibi bilen vicdanıma yanarım. Sanmayın ki bu devran böyle sürüp gidecek. Namludan çıkan bir kurşun gibiyim ben. Bunu gün geldiğinde beni yıkanlar da görecek. İçim sessiz çığlıklarla doludur benim. Yarım kalan sevdalarla yüklü bir ömrüm, laf anlatamadığım deli bir gönlüm var. Ve de sorulacak onlarca hesapla doluyum ben. Sanmayın ki unuttum, ben sadece sustum. Sanmayın ki vazgeçtim, sadece sineye çektim. Bir gün gelecek, gözyaşlarımın hesabı da sorulacak. O gün, işte o gün yıkılan umutlarımın, kaybolan hayallerimin ve de giden yıllarımın da tek tek hesabı sorulacak. Şimdilik susuyorum. Lakin unutmayın, İlahi adalet bir gün mutlaka vuku bulacak. Ve işte o gün yer yerinden oynayacak. Ve işte o gün yer yerinden oynayacak.